Bismillahirrahmanirrahim. Bismihi sübhane ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdih. Ve bihi nesta'in. Yedinci suret. Gel bir parça gezelim. Şu medeni ahali içinde, topluluk halinde yaşayan şu toplum içinde ne var, ne yok görelim. İşte bak, her yerde, her köşede müteaddit, çeşitli fotoğraflar kurulmuş, stüdyolar kurulmuş, suret alıyorlar, kayıt yapıyorlar. Bak, her yerde müteaddit katipler, çeşitli sekreterler oturmuşlar, bir şeyler yazıyorlar. Her şeyi kaydediyorlar. En ehemmiyetsiz, en önemsiz bir hizmeti, bir işi, en adi, en küçük bir vukuatı, bir olayı zapt ediyorlar, kaydediyorlar. Ha, şu yüksek dağda padişaha mahsus, padişaha ait bir büyük fotoğraf kurulmuş ki, haşiye dipnot, şu suretin işaret ettiği manaların bir kısmı yedinci hakikatta beyan edilmiş. Hıfz ve hafiziyet, koruma muhafaza altına alma babı ve hafiz ve rakib isimleri anlatılıyor yedinci hakikatta. Hafiz, hıfzeden koruyan, rakib, daima görüp kontrol eden demek. Şu suretin işaret ettiği manaların bir kısmı orada, yani yedinci hakikatta, Haşir Risalesinde gelecek bölümlerde daha açık bir şekilde açıklanıyor. Yalnız burada padişaha mahsus bir büyük fotoğraf işareti ve hakikati levh-i mahfuz demektir. Yani Allah'ın koruması altındaki manevi kayıt levhası, her şeyi kaydettirdiği, kayda aldırdığı levha, levh-i mahfuz. Her şeyin hıfzedildiği, korunduğu, koruma altına alındığı, kaydedildiği levha demek. Levh-i mahfuzun tahakkuku vücudu, varlığının gerçekleşmesi, var, varlığının gerçek olması yirmi altıncı sözde şöyle ispat edilmiş ki, nasıl küçük küçük cüzdanlar büyük bir kütüğün vücudunu ihsas eder. Nüfus cüzdanlarını düşünelim. Her il ve ilçede büyük büyük kütük defterlerinde kayıtlıdır. Bir cüzdan kaybolduğu zaman onun çıkarıldığı ilçeye veya ile gidilir.
Orada aynısı bir yenisi daha çıkarılabilir. Çünkü orada kayıt altına alınmış. Ve küçük küçük senetler, belgeler bir defteri kebirin, büyük bir defterin bulunduğunu işar eder, hissettirir. Ve küçük kesretli tereşşuhatlar, küçük de olsa çok sızıntılar büyük bir su menbaını, su kaynağını işma, işmam eder, hissettirir, gösterir, işaret eder. Aynen öyle de küçük küçük cüzdanlar hükmünde hem birer küçük levh-i mahfuz manasında hem büyük levh-i mahfuzu yazan kalemden tereşşuh eden, levh-i mahfuzu yazan kalemden sızan küçük küçük noktalar suretinde olan Beni Beşer'in kuvve-i hafızaları, İnsanoğlu, insanoğullarının duydu, duyduğu, gördüğü şeyleri kaydetmeleri, hafızaları, ezberleri, ağaçların meyveleri, meyvelerin çekirdekleri, tohumları, elbette bir hafızayı kübrayı, büyük bir hafızayı, bir kaydı, bir defteri ekberi, büyük bir defteri, bir levh-i mahfuzu azamı, her şeyin kaydedildiği büyük bir levhayı ihsas eder, işar eder, hissettirir ve ispat eder. Evet, insanlarda görüp duyduklarını ez, ezberleme kuvveti ve ağaçların çekirdeklerinde ağaçların varlığının plan ve programının olması aynı e, küçük cüzdanların büyük bir kayıt defterini, kütüğü göstermesi gibi levh-i mahfuzu hissettiren, ispat eden şeylerdir. Bu insanlardaki ve ağaçların meyvelerindeki, çekirdeklerindeki e, ezberleme gücü, hafızaları. Şu yüksek dağda padişaha mahsus bir büyük fotoğraf kurulmuş. Her şeyi kaydeden kamera sistemi, bir alıcı sistemi yerleştirilmiş ki bütün bu yerlerde ne cereyan eder, ne olup biter, suretini alıyorlar, kaydediyorlar, kopyasını alıyorlar. Demek o zat emretmiş ki mülkünde cereyan eden bütün muamele, bütün işlemler ve işler zapt edilsin. Demek oluyor ki o zat-ı muazzam, o yüce zat bütün hadisatı, bütün olayları kaydettirir, suretini alır, bir kopyasını alır. İşte şu dikkatli hıfz ve muhafaza, her şeyin kaydedilmesi dikkatli bir şekilde, elbette bir muhasebe içindir, bir hesap içindir. Şimdi en adi raiyetin, en küçük bir halk, fer, halktan en küçük bir ferdin, en adi muamelelerini, en sıradan işlemlerini ihmal etmeyen bir hakim-i hafiz, Her şeyi hıfzeden, her şeyi kaydeden, koruyan bir hakim, hiç mümkün müdür ki raiyetin, halkının en büyüklerinden en büyük amellerini muhafaza etmesin, muhasebe etmesin, hesaba çekmesin, mükafat ve mücazat vermesin, ödüllendirmesin veya cezalandırmasın? Yani en küçük, en basit sıradan insanların bile küçük işleri kaydediliyorsa, en küçük amelleri kaydediliyorsa, toplumun ileri gelenleri ve toplumu etkileyen, iyilikleriyle veya kötülükleriyle etki, etkileyenlerin de yaptıkları mutlaka kaydediliyor ve onlar muhasebe edilecek, hesabı görülecek, ya mükafat veya ceza verilecek. Halbuki o zatın izzetine ve gayretine dokunacak ve şe'ni merhameti, merhametinin gereği hiç kabul etmeyecek muameleler, o zatın asla kabul etmeyeceği, onun büyüklük ve izzetine dokunan işler ve işlemler, davranışlar o büyüklerden, toplumun ileri gelenlerinden sudur ediyor. Burada cezaya çarpmıyor. Demek bir mahkeme-i kübraya, demek büyük, gerçek büyük bir mahkemeye bırakılıyor. Yapılan hiçbir şeyin es geçilmeyeceği, en ufak şeyden en büyüklerine kadar burada yapılan her davranışın karşılığının görüleceği, hesabının görüleceği, ya mükafat veyahut da ceza verileceği bir büyük mahkemeye bırakılıyor. Sekizinci suret. Gel, ondan gelen bu fermanları sana okuyacağım. Bak, mükerrer vaat ediyor. Tekrar tekrar vaat ediyor. Ve şiddetli tehdit ediyor ki, sizleri oradan alıp makarr saltanatıma, saltanat merke- merkezime getireceğim. Ve muti'lere, itaatkar, itaatkarları mes'ud, mutlu, asileri, isyan edenleri, kurallara uymayanları mahpus edeceğim, hapsedeceğim. O muvakkat yeri harap edip, yok edip, müebbet, daimi, sonsuz sarayları, zindanları havi, zindanları içinde barındıran diğer bir memleket kuracağım. Hem o vaat ettiği şeyler ona gayet rahattır.
Raiyetine gayet mühimdir. Halkı için de onun vaat ettikleri gayet önemlidir. Vaadinde hulf ise, sözünde durmaması ise, ise izzeti iktidarına gayet zıttır. Onun iktidarının, gücünün, kudretinin yüceliğine gayet zıttır, terstir. O vaadinde hulf etmez. Allah hakkında hulfül vaad, yani sözünde durmaması imkansızdır. Allah'ın vaadinden, verdiği sözden dönmeyeceğine dair Kur'an-ı Kerim'de çok ayetler var. Bunlardan birkaçını hatırlatayım. Bakara suresi sekizinci ayet, Ali İmran suresi dokuzuncu ve yüz doksan dördüncü ayet, Ra'd suresi otuz bir, İbrahim suresi kırk yedi, Hac suresi kırk yedi, Rum suresi altı, Zümer suresi yirmi ve benzeri gibi ayetlere bakılabilir. Cenab-ı Hak sıklıkla vaat etmiş ki kendi rızasına uygun davrananlara mükafatı ve onun istemediği, yasakladığı tarzda davranan, her türlü kötülüğü, zulmü işleyenlere de mücazatı, cezası mutlaka vardır. Vaadinde hulf ise, onun sözünden dönmesi ise izzeti iktidarına gayet zıddır. İşte bak ey sersem, sen yalancı vehmini, kuruntularını, hezeyancı aklını, deli saçması düşüncelerini, fikirlerini, aldatıcı nefsini tasdik ediyorsun, onaylıyorsun, kabul ediyorsun. Ve hiçbir vecih ile, hiçbir yönden hulf ve hilafa mecburiyeti olmayan, sözünden dönmeye mecburiyeti olmayan ve hiçbir cihetle hilaf, verdiği sözden dönmek haysiyetine yakışmayan ve bütün görünen işler sıdkına, doğruluğuna şehadet eden, şahitlik yapan bir zatı tekzip ediyorsun. Böyle bir zatı yalanlıyorsun. Elbette büyük bir cezaya müstahak olursun. Misalin, senin örneğin şuna benzer ki, bir yolcu güneşin ziyasından, güneşin ışığından gözünü kapıyor, hayaline bakıyor. Vehmi, kuruntuları bir yıldız böceği gibi kafa fenerinin ışığıyla dehşetli yolunu tenvir etmek, aydınlatmak istiyor. Sen buna benzersin. Gerçek güneş ışığından gözünü kapatıyorsun, kendi kafa fenerinin ışığıyla, aklının ışığıyla gitmeye çalışıyorsun. Madem vaat etmiş yapacaktır. Halbuki ifası ona çok rahat, yerine getirmesi, yapması ona çok rahat ve bize ve her şeye ve ona ve saltanatına pek çok lazımdır.
Gereklidir. Demek bir mahkeme-i kübra, bir saadet-i uzma var. Demek büyük bir mahkeme ve büyük bir saadet, sonsuz bir mutluluk vardır. Dokuzuncu suret. Şimdi gel, bu dairelerin ve cemaatlerin bazı rüesalarına ki, bu dairelerin ve bu toplumların bazı başkanlarına, reislerine, haşiye, dipnot, şu suretin ispat ettiği manalar sekizinci hakikatta görünecek. Sekizinci hakikat haşr bahsinde daha sonra gelecek. Vaat ve vaidden bahsediyor. Yani vaat söz vermek, kendine itaatli davrananlara birçok şey söz veriyor Cenab-ı Allah. Cennet, cennetin içindekiler, kendi rızası, cemali. Vaid de kendi kurallarına uymayanları cehennem azabıyla korkutmak. Ve o azabı da hatırlatıyor gönderdiği kitaplarında. Cemil ve Celil ismi bahsediliyor o sekizinci hakikatta. Cemil sonsuz güzellik sahibi olan Allah, Celil de yüce ve celal sahibi olan Allah demektir. Evet, şu suretin, dokuzuncu suretin ispat ettiği manalar sekizinci hakikatta görünecek. Orada tekrar işlenecek. Mesela dairelerin reisleri şu temsilde enbiya ve evliyaya, peygamberlere ve Allah'ın veli kullarına, dostlarına işarettir. Ve telefon ise makesi vahiy ve mazharı ilham olan, yani vahyin yansıtıcısı ve ilhama mazhar olan kalpten uzanan bir nispeti Rabbaniyedir. Allah'a ait manevi bir bağdır ki kalp o telefonun başıdır ve kulağı hükmündedir. Cenab-ı Allah dostlarıyla, peygamberleriyle ve veli kullarıyla farklı şekillerde kendi varlığını ve vermek istediği mesajı onlara iletiyor. Aslında bütün insa- insanlar rüyalarında buna benzer bir hakikati yaşıyorlar.
Evet, bu dairelerin ve cemaatlerin bazı rüesalarına, bazı reislerine, başkanlarına ki her biri bizzat padişahla görüşecek hususi bir birer telefonu var. Allah değişik yollarla peygamberlerle görüşmüş, haberleşmiş. Ee, vahyin değişik çeşitli yolları var. Allah dostları olan büyük veliler de yine ilhama mazhar olmuşlar. Hem bazı onun huzuruna çıkmışlar. Bazıları onun huzuruna bizzat çıkmışlar. Son peygamber Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın miraca çıkması ve onun huzuruna bizzat e, varması gibi. Ne diyorlar bak. Bunlar ittifakla ihbar ediyorlar ki, bunlar ittifakla söz birliği etmişçesine haber veriyorlar ki, o zat mükafat ve mücazat için, ödüllendirmek ve cezalandırmak için pek muhteşem ve dehşetli bir yer ihzar etmiş. Pek muhteşem ve dehşetli bir yer hazırlamış. Pek muhteşem olan Allah'ın mükafatının tecelli edeceği yer cennet. Pek dehşetli hazırlanmış yer ise cehennem. Gayet kavi vaat ve şiddetli tehdit ediyor. Çok güçlü bir şekilde vaat ediyor. Onunla alakalı birkaç ayeti az önce verdik. Birçok ayet var. Çok güçlü bir şekilde vaat ediyor. Kendi kurduğu sisteme uygun yaşayanları, fıtratına uygun davrananları, güzel ve temiz işler yapanları, kendine inananları ödüllendireceğini ve kurallarına uymayanları, kendine inanmayanları, bütün bu vaat ve vaidi, vaat ettiği şeyleri veya tehditlerini yok sayanları, insanlara zarar verenleri, haksızlık yapanları, zulmedenleri de şiddetle te- tehdit ediyor. Gayet kavi vaat ediyor ve şiddetli tehdit ediyor. Cennetliklere, kendini sayan, itaat eden kullarına vaat ediyor İtaat etmeyen, isyan eden, nefsini ilahlaştıran, Allah'tan gafil olan kulları ise tehdit ediyor. Hem onun izzet ve celali, onun yüceliği hiçbir vecihle, hiçbir yönden hulfül vaade, sözünde durmamaya tenezzül edip tezellülü, zilleti kabul etmez. Alçalmayı kabul etmez. O mutlaka sözünde duran bir sonsuz yüce, azim olan bir Rab'dır. Halbuki o muhbirler, o haberciler hem tevatür derecesinde yalan söylemeleri imkansız bir derecede çok, hem icma kuvvetinde, yani herkesin kabul ettiği bir kural haline gelecek şekilde bir ittifakla haber veriyorlar. Bildiriyorlar ki şu bazı asarı görünen, eserleri, izleri görünen saltanat-ı azimenin, şu büyük saltanatın, büyük hükümranlığın medarı ve makarrı, kaynağı ve merkezi buradan uzak bir başka memlekettir. Çünkü burası devamlı doluyor, boşalıyor, değişiyor. Buradan uzak bir başka memlekettedir. Ve şu meydanı imtihanda, burası bir imtihan meydanı, çalışma yeri, bu imtihan meydanında, imtihan yerinde binalar muvakkattırlar, geçicidirler. Sonra daimi saraylara tebdil edilecek. Daimi sonsuz saraylara dönüştürülecek, değiştirilecek. Bu yerler değişecekler. Çünkü eserleriyle azameti anlaşılan şu muhteşem, zevalsiz saltanat, hükümranlık, eserleriyle büyüklüğü anlaşılan şu muhteşem ve bu sonsuz saltanat, böyle geçici, devamsız, bikarar, yerinde durmaz, ehemmiyetsiz, önemsiz, mütegayyir, değişken, bekasız, sonlu, nakıs, eksiz, eksik, tekemmülsüz, kemale ermeyen, olgunluğa ulaşmayan umurlar üzerinde, işler üzerinde kurulmaz. Böyle gelip geçici yerde böyle bir hükümranlık, böyle bir saltanat kurulmaz ve böyle bir yerde durulmaz, daimi olarak kalınmaz. Demek ona layık, daimi, müstekar, istikrarlı, kalıcı, zevalsiz, yok olmayan, müstemir, sonsuz devam eden, mükemmel, muhteşem umurlar üzerinde duruyor.
Muhteşem işler, yerler üzerinde duruyor. Demek bir diyar-ı aher var. Başka bir yer var, başka bir yurt var. Elbette o makarra gidilecektir. O kalınacak, daimi olarak kalınacak yere gidilecektir.